Selam sevgili dostlar. Bugünkü konumuz konsantrasyon ve okçu bilgeliği. Dünya şampiyonu okçulardan birisi konsantrasyonu şöyle tanımlıyor. Hedefim ile kendim arasındaki her şeye gözlerimi kaparım. Yayım benim uzantım haline gelir. Zihnimde biraz sonraki hedeften başka hiçbir şey yoktur. O anda yalnız hedefimi görür, hedefimi duyumsar ve hedefimi hissederim. Ve mükemmel bir duygu yaşarım. Sonra yayı bırakırım. Ok kendi kendine hedefine gider.
Hedefe odaklanırken atla bir olmayı öğreten tabla atışları.
Muhteşem bir metaforik anlatım. Eminim milli gururumuz olimpiyat şampiyonu Mete Gazoz da bu şekilde düşünüyordur veya bunun üzerinde bir zihinsel yazılımı mutlaka vardır. Kendisini buradan tekrar tebrik ediyor ve sevgiler sunuyorum.
Come back to that. <laughs> Mete Gazoz. Gold at stake here in Berlin.
Nefis duruyorsun. Devam et. Yay düz çıksın.
집중하고.
Aferin.
Bununla ilgili sizlere farkındalık açan muhteşem bir hikayem var. O halde hikayeye hemen başlayalım. Ünlü okçu Fengusta'ya meydan okuyan bir yabancı ona dünyanın en büyük okçusu olduğunu göstermek istiyordu. Çünkü ona göre ustalığın artık zirvesindeydi ve dünyanın en iyi okçusu o olmalıydı. Fengusta bu meydan okumayı istemeyerek de olsa kabul etti. Yabancı büyük bir dikkat ve konsantrasyonla yayını gerdi ve oku fırlattı. Ok getirildiğinde görüldü ki 40 metre ilerideki bir kirazı vurmuştu. Sıra Fengusta'ya gelmişti. Fengusta dışarı çıktı. Yaklaşık bir saat yürüdüler ve nehrin üzerinde çürük ipleri kopmakta olan köhne bir köprünün yanına geldiler. Fengusta hiç istifini bozmadan bu çürük ipli köprüye geldi ve köprünün ortasına kadar soğukkanlılıkla yürüdü. Köprü hafif hafif sallanıyordu. Sonra yayını hazırladı ve nişanını aldı, oku bıraktı. Okun 20 metre ilerideki bir elma ağacındaki elmayı vurduğu görüldü. Fengusta yabancıya dönerek, Sen bir kiraz deldin, ben bir elma deldim. Üstelik sen 40 metre uzaktaki bir kirazı deldin, ben senin yarın kadar olan yani 20 metre ötedeki bir elmayı vurdum. Bu nedenle az önce yaptığım şeyleri tekrarlayabilmelisin. Şimdi oradaki köprünün ortasına kadar gidiniz ve lütfen yaptığım şeyleri tekrarlayınız bakalım der. Yabancı korku dolu adımlarla gözlerini ayağının altında çağlayan dereden ayırmadan köprünün ortasına kadar ilerler. Tıpkı bir ayini gerçekleştirircesine okunu yayına koyar ve hedefine fırlatır. Ancak ok ağacın uzağından geçip gider. Kıyıya dönen yabancının tabiri caizse beti benzi atmıştır artık. Feng Usta adama şöyle der. Siz yetenekli bir adamsınız. Şereflisiniz. Duruşunuz doğru. Tekniğiniz yerinde ve yaya hakimsiniz. Ama zihninize hakim değilsiniz. Bütün koşullar sizin lehinizdeyken hedefi vuruyorsunuz. Ama etrafınızda tehlikeler söz konusu olduğunda hedefi tutturamıyorsunuz. Oysa okçu savaşacağı ortamı her zaman seçmez, seçemez. Dolayısıyla kendinizi yeniden eğitin ve elverişsiz koşullara da hazırlıklı olun. Ama doğru ve isabetli bir atışın da insanın içi huzurluyken yapılan atıştan tamamen farklı olduğunu da öğrenin.
The benefits of the method. But the big question is, why has it been forgotten today?
Evet sevgili dostlar, buradan da anlıyoruz ki şüphesiz bir okçu yayını daha iyi anlayabilmek için onu kolunun bir parçasına ve zihninin bir uzantısına dönüştürmelidir. Tıpkı olimpiyat şampiyonu Mete Gazoz'un yaptığı gibi.
Çünkü yetenek sizi bir yere kadar getirir. Ondan sonrası çok sıkı çalışmaktır. Yani sıkı çalışan birisi yetenekli ama hiçbir iş yapmayan, mutsuz olan birisini çok rahat bir şekilde geçebilir. O yüzden sevdiğiniz iş yapın.
Aslında bu muhteşem hikaye sadece okçuluk alanında değil, bize hayatın her alanında bir ders vermektedir. Uğraştığımız her anda bilim, sanat, spor ve diğer mesleklerde okçunun bu yolunu kendi sanatımız ve uğraşımız neyse eminim ki ona monte edebiliriz. Tabii tüm bunlar nasıl olacak? Tüm bunlar bir konsantrasyon ustası olduğumuz zaman olacak şeyler sevgili dostlar. Yani hikayeden de zaten şu çıkıyor ki her konuda başarılı olmanın en önemli şartlarından bir tanesi konsantrasyon gücüdür.
Motion, whether rolling, running, or on horseback.
Konsantrasyon sözlüğe baktığımızda tek bir nesneye yöneltilen özel dikkat olarak geçiyor. Yani bir nevi yoğunlaştığımız şey dışında her şeye bir filtre takmak gibi de düşünebilirsiniz. Bir nesneye tüm dikkatini vermek sanıldığı gibi hiç kolay bir şey değil ama bu konuda yapılacak bütün çalışmalara inanın değiyor.
Focus! Always concentrate.
Örneğin şimdi masanızda bulunan bir şey alın. Bir kalem, kalem tıraş, silgi veya bir elmayı alın. Bütün dikkatinizi ona verin ve zihninize başka hiçbir düşüncenin girmemesine gayret edin. Göreceksiniz hiç de kolay değil. Peki özel dikkat dedik biraz önce. Özel dikkat nedir? Ne kadar önemsiz olursa olsun başka hiçbir düşüncenin zihninize girmemesidir. Zihninize girmesine izin vermemenizdir. Siz bir elmayı düşünmeli, ona yoğunlaşmalı, onun dışında başka hiçbir düşüncenin zihninize girmesine izin vermemelisiniz. Elmanın dışında herhangi bir şey zihninize girdiğinde artık uğraşmayı bırakın, zira dikkatiniz dağılmış demektir. Ya da dikkatiniz özel olmaktan çıkmış demektir. Çünkü zihninizi o elmaya, o kaleme, o silgiye her neyse ona kilitlemeniz ve uzun süre orada tutmanız gerekiyor. Bu nedenle konsantrasyon herhangi bir işi yaparken o işe kendini tamamen verebilme ve bunu iş bitinceye kadar sürdürebilme becerisidir. Edison konsantrasyon hakkında şöyle diyor. Konsantrasyon, bezginlik duymadan fiziksel ve zihinsel enerjiyi tek bir noktaya sürekli uygulama yeteneğidir. Yani konsantrasyon sevgili dostlar, bir konuya zihinsel olarak belirli bir süre odaklanabilmektir. Konsantrasyon süresi kişiden kişiye değişebilir. Hatta konudan konuya da değişebilir. İlgi duyduğumuz, sevdiğimiz konularda konsantrasyon süremiz daha da uzayacaktır. Dünyanın en önemli beyin antrenörlerinden birisi olan Tony Buzan konsantrasyon için şöyle diyor. Dünyanın neresinde olursa olsun yaptığım konferanslarda hep sorarım. Kaçınızda konsantrasyon sorunu var? Genelde salonda bulunan %95 herkes el kaldırır. Zaten el kaldırmayan %5 de beni dinlemiyordur. Konsantrasyonun bozulması yani dalgınlık dediğimiz şey ise yoğunlaşmamız gereken konu yerine başka bir konuyu düşünmektir.
Abi ne yapıyorsun?
Gözlüğümü arıyorum ya.
Oğlum kafanda zaten. Kafa gitmiş.
İnsan beyni aynı anda iki şeyi düşünüp yapamayacağından kendimizi o anda asıl konu yerine başka bir konuyu düşünüyor olarak bulabiliriz. Üzülmeyin, bu sorun insanların çoğunda var. Hepimiz zaman zaman dalgın olabiliriz. Bu sorun değil. Sorun bunun sıklığı ve süresidir.
Come on!
Zihnimiz çok güçlüdür sevgili dostlar. Zihin evrensel yasaların dışına çıkarak geçmişe ya da geleceğe gidebilir. Bazen bir kitap sayfasına bakarız ama sayfayı görmeyiz. Yolda yürürken en yakın tanıdıklarımızı bile görmeyiz. Öğretmenin sesini işitir ama duyamayız. Bunun nedeni o anda ya bir iç konuşma yapıyoruzdur ya da bir hayal kuruyoruzdur. Beyin bir şeyi yoğun olarak hayal ettiği zaman dış görüntüyü ve sesi algılayamaz. Bu nedenle o andaki işimize yoğunlaşmamız da çok zor oluyor. Zihin ya sayfa üzerindeki kelimelere bakar ya da zihindeki hayallerin resimlerine. O halde işlem basit. Hayallerinizin ve iç konuşmalarınızın konsantrasyonunuzu bozmanızı istemiyorsanız onların yönetimini bir şekilde elinize almanız gerekiyor. Bu konuyla ilgili benim yaptığım birçok idman var. Bu idmanları size bir videoda açıklayacağım. Çünkü uzun videolar maalesef izlenmiyor. Onun için onu başka bir video bırakıyorum. Ey dost, bir okçu gibi konsantre olmayı öğrendiğinde hedefini 12'den vurduğunu göreceksin. Kolay mı? Değil elbet. Kolay olsaydı herkes yapardı zaten. Ama inan bana dostum, sen çalışıp sürekli olarak pratik yapmaya devam ettikçe, gün geçtikçe kolaylaştığını göreceksin. Ve zamanla bu iş senin bir parçan olup otomatik hale gelecek. Artık düşünmeden çok kolay bir şekilde onu yapabileceksin. Yani bilinçsiz yeterli seviyesine gelmiş olacaksın. O halde o zamana kadar bilinçli tekrar ve pratiğe devam. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.